Evet, Biden-Erdoğan görüşmesi gerçekleşti. Ona dair de kısaca birkaç noktaya temas etmek istiyorum. Açıkçası Biden'la görüşmeyi biliyorsunuz uzun süredir tartışılıyordu. Daha önce Erdoğan New York'a gittiğinde çok önemli bir şahsiyetle görüşmüştü, Desticiyle. Amerika'dan kimseyi bulamadığı için orada New York'ta, burada görüşemiyordu herhalde. Orada görüşmüştü. O dönemde epeyce eleştiri geldi, tartışma oldu. Sonra nihayet dün Biden'la bir görüşme gerçekleşti. Tabii bu görüşmenin lobilerle, büyük para harcamalarıyla gerçekleştiğini de kulisler çok net bir şekilde söylüyor. İçeride Biden'a ve Amerika'ya karşı üst perdeden laf edenler aslında bir saatlik bir görüşme için ne kadar büyük bir çaba ve efor sarf ettiğini de hepimiz biliyoruz. Ancak şunu unutmamak gerekiyor, unutulmaması gerekiyor. Bir görüşmeyle bu yapısal temel sorunlar çözülemez. Yani sadece bir saat görüştük, her şey güllük gülistanlık diyerek kesinlikle Türkiye yurttaşlarının aldatılmasına izin vermeyeceğiz. Ne yapıldı peki? Yani dünkü görüşmeden dışarı yansıyanlar aslında ortada anlaşmazlık konuları olduğu çok net bir şekilde not edildi. Türkiye'deki hukuk ve demokrasi çıtasının eleştiri konusu olduğu ve bu konuda net tutum alındığı Amerika tarafından bir kez daha görüldü. S-400 Kuzeydoğu Suriye politikası konusunda yine ortada tabii ki bir anlaşma yok. Olmasını da kimse bekleyemez bu politika devam ettiği müddetçe. Erdoğan ve hükümet